Hey yo, selamünaleyküm guys. Bugün Nusret'in bütün markalarını deneyeceğiz. Ama şu an New York'tayız. Maalesef fakir olduğumuz için New York'taki Nusret çok pahalı. Oradaki denemeyeceğiz. Ama Türkiye'deki bütün markalarını deneyeceğiz ve bakalım hesap ne kadar tutacak. Ve hangi markaları deneyeceğiz? Dolce, Saltbae Burger, Nusret Steakhouse, Etiler Kebapçı ve en sonda Cipriani'deyiz. New York'taki Cipriani çok pahalı olduğu için onu da İstanbul'da deneyeceğiz ve bakalım maliyet ne kadar tutacak. Şimdi İstanbul'da Nusret'in bütün markalarını bir günde denemeye çalışacağız. Tabii ki ayı değiliz ama sınırımızı deneyeceğiz. Ve bilmeyenler için Nusret'in ve benimin geçmişimiz var. Bir hatırlatayım. Gelin birlikte, fakirler giremedi. It was at this moment that Tommy knew. He f***ed up. Bak, Nusret geldi.
Oğlum bırak şimdi fotoğrafla orijinaliyle beraber çek.
Evet, Nusret'in New York'ta tanışmıştık. Bakalım beni hatırlar mı? Günaydın. Okay. Bugün Nusret'in bütün markalarını deneyeceğiz. Şu an hangi yerlere gideceğiz? Kapiicciiinoo. İlk durağımız Maçka Palas'ta Kapiicciiinoo. Orada bir altın kahve içip bir tane de sosyeteli bir croissant günümüzü başlıyoruz. Yer küçük ama pastalar ve kahve için yeterince iyi. Çok lüks ve rahat bir ortam. Çikolatalı kremalı bir bir şey aldım. Tadı güzeldi. Çatal ve bıçakla kesmeye çalıştım ama olmadı. Elimle yemeye başladım. Altın kahvemiz de geldi. Valla insanlar bunu gerçekten alıyorlar mı? Yani çok tuhaf bir şey altın kahve içmek. Yani ne, ne oluyor? Havan mı değişiyor? Sosyete mi oluyorsun? İnsanlar ne gereksiz şeyler yapıyor. Ama siz de diyorsunuz o zaman sen niye yapıyorsun? Valla ben de bilmiyorum ya.
Nasıl, beğendiniz mi?
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Toplam hesap iki yüz elli lira tuttu. Ben de üç yüz lira bıraktım. Üstü kalsın.
Çok teşekkür ederim.
Sizin trafik sistemi çok kötü burada ama ya.
Çok kötü.
Sokaklar da çok dar.
Otoparktan çıkılmıyor ya insan.
Şimdi İstinye Park'a geldik. Dolce'de kahvaltı yapmak için. Valla İstanbul'daki A V M'ler inanılmaz güzel. New York'ta böyle bu kadar güzel bir A V M yok. Aynı zamanda Dolce'nin ambiyansı da çok güzel.
Tanıdım. Nasılsınız abi? Shortlardan izliyorum ya.
<laughs> Köyden sucuk yumurta. Sucuklu yumurta lezzetli görünüyor. İnşallah da tadı da lezzetlidir. Yani böyle yumurtayı sevmiyorum yani. Yumurta çok sulu. En sevmediğim tarz. Çorba gibi ya. Resmen çorba gibi. Soğuk kahve söyledik ama onun yanında sıcak süt getirdiler. Vallahi hiç anlamadım bu. Ya süt niye sıcak ya? Başka masada pancake gördüm. Ondan sipariş verdim. Çünkü çok güzel görünüyordu. Ama bakalım tadı da güzel mi? Şerbetini döktük. Ama whipped cream'ı sprey olarak koymaları lazım. Bu ne ya? Bıçakla sürüyoruz şu an. Pancake fena değildi. Ama görünüşü daha güzeldi. En sonda alkolsüz kokteylimi aldım.
Ve hesabı söyledim. Toplam hesap beş yüz otuz dokuz T L tuttu. yedi yüz elli lira bıraktım. iki yüz on biri de bahşiş. Abi yedi yüz elli bırakıyorum. Üstü kalsın size, okey?
Çok sağ ol.
Şimdi yolumuzu üçüncü durağımıza gidiyoruz. Nusret Steakhouse.
Kolay gelsin abi.
Fazla yemek sipariş vereceğimi bildiğim için bir yardımcı lazım. Ve o da çarşıdan bulduğum midelerin efendisi İsmail. Birlikte Nusret'in Steakhouse'unda en pahalı yemeklerini yiyeceğiz. Tabii ki eğer o yemek varsa.
Giant Tomahawk yapalım.
Ama Giant Tomahawk yok. Yani şu, e, şu ürünler yok. Tomahawk var. Yani şu yukarı.
Sanki parmak izleri var.
Kesinlikle böyle yapmışlar. Böyle böyle o böyle böyle yapmışlar.
Roka salatası, taco burger, sushi.
İsmail.
Başlangıç olarak salatayla başlıyoruz. Valla çok gereksizdi. Etli sushi güzeldi ama taco hiç olmamış.
Durmuyor.
Yok, taco olmamış. Olmamış.
On numara mı?
On, olmamış.
Ha, olmamış.
Teşekkürler. Ama daha güzel çıktı. <laughs> Ma nasıl?
Muazzam. Fakirler için muazzam bir şey.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bir fakir olarak bir fakir olarak tadına baktım. Gerçekten muazzam, denemelisiniz.
Evet. İsmail bir gariban. Çarşıda gördüm. Gel birlikte yemek yiyelim dedim.
Dana eti güzeldi ve pirzola da süperdi. İyi pişmiş söyledik.
İnsanlar diyor kendi kendine. Çocuk ne ayak?
Şimdi tatlı yiyeceğiz, tatlı konuşacağız. İsmail'le.
Evet. Fakirlerin yiyemediği tatlı.
Çok ayıp. Tepsiyi bize mi verdin?
Evet, muhtemelen. Bizim gibi garibanları gördü, bize bıraktı tepsiyi, gitti adam.
Bizi geçecekler ya. Bütün tepsiyi verdiler.
How many dessert?
Tüh. <laughs> Abi onun ağzını da verir misiniz? <laughs> Ya, ya şey olarak baklava onun ağzını bir... <laughs> Pardon, öyle demek istemedim ya. Benim Türkçe biraz zayıf.
Yo yo merak etme. İşte gariban olunca böyle oluyor.
<laughs> Ya, ya benim Türkçe...
<laughs> Gariban olunca böyle garibanları.
Abi yabancı mı?
Abi yabancı.
Nereden?
Amerika.
Belli zaten. <laughs> Garibana baksana, gariban böyle oturma.
Ee, vallahi. Garibanın ağzına ver de yüzü gülsün.
<laughs> Çok iyiydi abi.
Garibanların gariban işte bak.
<laughs> Ellerine sağlık abi ya.
Afiyet olsun. Abi bize o zaman bir dondurma da verelim.
Teşekkür ederim. Ama dondurma nasıl? Güzel ağzını verdi.
Dondurma mükemmel. Ya ben yani bu kadar fakirlik hayatı yaşadım. Böyle bir dondurma hiç görmedim. Bizim yediğimiz dondurmalar mahalle arasında satılıyor. Böyle yerlerde değil.
İsmail'in ağzını verdik. Şimdi kendi ağzımızı veriyoruz. Hadi bismillah. Hesap dört bin T L. Toplam dört bin beş yüz T L geçirdiler. beş yüz T L fazladan bahşiş bıraktık ama hak ediyorlar geçirmeye.
Sana buraya sadece garsonları paylaş. Yani burada hani garson değil, garson, konum.
Yönetici zaten
Şimdi dördüncü mekana gidiyoruz. Etiler Kebapçı.
Reis nasılsın? Takip ediyorum seni TikTok'ta.
Abi. Abi.
İyi misin?
Benim sazı nasıl?
Bugün nerede yiyeceksin yemek?
Aa, Etiler Kebapçı var.
Etiler Kebap hemen şurada.
Değil mi? Tamam.
Bir gün de buraya gel, buraya da bekleriz.
Bu sıralı mı?
Sıralı evet.
tam tam da tam da şimdi
Onlar yeni mi açıldı değil mi?
Yeni açıldı. İki hafta oldu.
tam da şimdi sıradan bahsediyor.
Ya ondan konuşuyoruz. Belki bir, bir gün sonra falan.
Tamam bekleriz. Görüşürüz, sağ ol.
Türkiye'de en çok sevdiğim şey restoranlara çok güzel bir dizayn veriyorlar. Ambiyansı falan her şey güzel oluyor. Ve Etiler Kebapçı'nın içerisi muazzam bir yer ya.
İçerisi güzel görünüyor değil mi? Bir şey daha soracaktım.
Merak etmeyin.
Um, yanı döner geliyor mu o, o şeyde yoksa?
Döneri başa ara sıcak olarak getireceğim lahmacundan sonra.
Tamam, öyle yapalım.
Sonra kebaplar gelsin abi. En azından hepsini sıcak sıcak yemiş olsun.
Okay. Uh,
Ama ekmek getirme bize.
menü fiyatları bakmadan sipariş verdik. Bunun yüzünden.
Normalde biz garibanlar fiyatlara bakarız. Ama böyle zengin arkadaşlarım, daha doğrusu benden varoş.
Yes.
Bakalım finalde ne olacak?
İnşallah fazla geçirmeyecekler bize ya. Keşke baksaydık ama gerçekten.
Çekiyor.
Teşekkürler.
Çok seviyor çekmeyi.
Teşekkürler. Salatamız, başlangıçlar, patlıcan, ezme.
Hmm. Hmm.
Döner çok güzel ya.
Hı?
Döner güzel. Yani bu kadar yemek, meze falan. Sadece iki kişi için çok fazla geçirecekler bize. Sana söyleyeyim. Hepsini bitiremedik ama her şey çok, çok güzeldi.
Abi zero kalori bunlar.
Onu yedikten sonra bize saplama ha.
Ne?
Bana saplama diyorum hani yedikten sonra.
Hesabı isteyeceğiz. Bakalım ne kadar tutacak. O adamın yüzünden sipariş verdik. Fiyatlara bakmadan.
Arızalı baba ya.
Toplam hesap üç bin doksan beş lira tuttu ve onun üzerinde dört yüz lira bahşiş oldu. Hesabın üzerinde dört yüz T L bahşiş bırakacağız. Garson çok iyiydi. Şimdi Galata'ya mı gideceğiz? Galata'da Saltbae Burger. Onu da bitirelim ya.
Ne?
Onu da bitirelim, kafam rahat olsun. Şimdi Galata'ya geldik Saltbae Burger için. Valla bu manzara var ya, inanılmaz bir manzarası var. Çok güzel bir yerde. İnşallah yemekleri de güzeldir. Salt Bae'ye geldik. Hamburger yiyeceğiz. İki tane hamburger söyledik. Benimki single, İsmail'inki double burger. Ortada bir de köfte aldık. Bilmiyorum niye. Valla çok da yedik. Nasıl bunu bitireceğiz bilmiyorum. Hamburger çok sulu ve lezzetliydi. Ve en sonunda gene tatlı söyledik. Milkshake. Benimki altın milkshake. Gene abartmaya çalışıyorum. Ve İsmail'inki de pistachio. Pistachio neydi ya? Fıstıklı baklava milkshake. Ben bunu bitiremem. <laughs> Ama bu çok güzel görünüyor.
Muhtemelen ben Aleyna. Aleyna çok iyi. Aleyna işte diyeceğim. Ya diyeceğim bu New York'taki diyeceğim daha iyi diyeceğim.
Bakalım ne kadar geçecekler.
Hemen geliyorum.
Bakalım ne kadar geçildi.
Şey olmadı.
yüz lira bahşiş bırakıyorum. Paramız yetmiyor ondan.
Kalsın tamam, gerek yok.
Şimdi günün en önemli mekanına geldik. Cipriani. Günün altıncı mekanı ve ikinci akşam yemeği. Girer girmez içerisi ne kadar sosyete olduğunu fark ettim. Heyecandan Türkçeyi unutup herkesle İngilizce konuşmaya başladım. Ve sonunda Nusret'le artık buluştuk. Ve Nusret'le artık kanka olduk. Ya o kadar da değil. Sanki Messi'yim, yanıma gelip fotoğraf istedi. Ya şaka yapıyoruz ya. Aslında ben onun yanına gidip sordum fotoğraf çekebilir miyiz? Sanki o Messi'miş.
How was your day?
Long.
Day is good? Long?
Host çok mükemmel bir adamdı. Çok sıcakkanlı. Galiba Türk değildi, İtalyan olabilir. Ve Nusret'im tam karşımda duruyor. Heyecanla bekliyor. Bugün rekor geçirmeye yapabilir miyim diye düşünüyor. Menüdeki en pahalı şeyleri söyleyeceğiz. Yanımda Nusret var onun için. Yani Duymasını istemiyorum. En pahalı içeceği söyleyeceğiz. Can we start with the jug version Bellini?
Of course.
No alcohol, right?
No.
Okay. İngilizce konuştuk. İngilizce devam ediyoruz. Thank you. İngilizce konuştuğumuz için İngilizce devam ediyoruz. Şey, rezil olduk ya. Bedava başlangıçları güzeldi. Ekmek ve zucchini. Tabii ki bedava olan her şey her zaman güzeldir. Ve her zaman gibi alkolsüz içeceğimizi de alıyoruz. Sipariş vermeye hazırım ama sanki garsonlar hazır değil. Belki fazla yemek sipariş etmeyeceğim diye gelmiyorlar. Sonunda bir garson yakaladım ama bana fake attı. Ama en sonunda garson geldi.
Black truffle Okay.
Yes. Uh, can I start with the pizza? The Black truffle pizza.
Black truffle. Okay.
And for the main course, I'll have the tomahawk steak.
Ham ham steak. Okay. Tomahawk.
Yes.
Okay.
Can you cook it?
Medium, medium well.
Medium well.
Medium well.
Yeah.
Başlangıç yemeğimiz geldi. Truffle pizza. Truffle'ları az koymuşlar ama gene de tadı lezzetliydi. Ana yemek çok hızlı şekilde geldi ve Nusret'in Tomahawk steak'ini aldık. Şimdi unutmayın, birkaç saat önce Nusret Steakhouse'da steak yedik. Nusret Steakhouse'daki daha lezzetli zannettim ama burası daha lezzetliydi. Ve hayatımda yediğim en iyi steak diyebilirim. Et inanılmaz yumuşaktı ve çok da güzel de pişirmişler. Bir Amerikalı olarak hayatımda en ucuz steak diyebilirim ve aynı zamanda en iyi steak'i çok ucuza yedim. Yanında patates kızartması ve ıspanak. Eğer Cipriani'ye giderseniz mutlaka bunu sipariş verin. Valla bence Nusret çok başarılı biri. Tamam, Messi ile fotoğraf çekmek istedi ama o kişiselinde çok şey anlatıyor. He's a real hustler. Girişken biri ve her istediğini elde eden biri. Ondan çok kişi bunu çok kıskanıyor. Neyse, çok fazla övmeyeyim ve tatlımızı geçelim. Cipriani'nin imza pastasını aldık ve gerçekten çok lezzetliydi. Ya şimdi lezzetli kelimesini çok kullandım. Çok delicious'tı. Onu diyeyim artık ya. Ve artık hesabı söyledik.
Thank you so much.
Bakalım ne kadar geçecekler. Toplam hesap üç bin yüz doksan beş T L. Onun üzerinde iki yüz lira bıraktım.
Bahşiş içinde zaten iki yüz doksan ama iki yüz T L fazla bırakıyorum.
Evet, çok az bahşiş bıraktım ama bir sebebi vardı. Şimdi hesaplama kısmına geldik. Toplam on üç bin beş yüz yetmiş iki lira harcadık. Yemek faturalar toplam on iki bin yüz on dört lira tuttu ve onun üzerinde bin dört yüz yirmi sekiz T L bahşiş bıraktım. Ve bunu dolar olarak çevirirsek toplam yedi yüz elli dört dolar harcadım. Yemek faturalar toplam altı yüz yetmiş üç dolar, bahşiş olarak toplam yetmiş dokuz dolar. Şimdi Amerika New York'ta bir hafta çalışıp bu bütün yemeklere para verebilirsiniz. Şimdi bu video Ekim iki bin yirmi ikideydi. O zaman da Türkiye'de asgari ücret yaklaşık beş bin liraydı ve Türkiye'de çalışan biri yaklaşık iki buçuk ay çalışıp bu bütün yemekleri yiyebilirdi. Ama şimdi asgari ücret sekiz bin liraya yükseldi ve yaklaşık bir buçuk ay çalışıp bu mekanlara gidip bu kadar para harcayabilirsiniz. Ve tabii ki de bu yemeklerde zam olacak. Takipte kalın. Bir sonraki videoda New York'taki Nusret markalarını deneyip ne kadar para harcayacağız. Peace.
Bizi.